Herkese merhaba arkadaşlar. A B D tarafında beklentilerden çok daha yüksek gelen tarım dışı istihdam verileri sonrasında piyasalarda endişe arttı. Enflasyona dair endişeler arttı. Büyük dev aracı kurumlar bir bir faiz konusundaki beklentilerini revize etmeye başladılar. Goldman mesela bu yıl iki kere daha faiz indirimi olabilir şeklinde açıklamalar yaparken Bank of America artık faiz indirimlerinin sonuna geldik, faiz indirimi bitti şeklinde daha keskin, sert bir açıklama yaptı. Elbette önümüzdeki iki aylık periyot içerisinde baz etkisi nedeniyle Fed'in eli biraz daha rahat ama Mart sonrasında bu avantajı da yitirecekler. Şu anda istihdam verileri ve enflasyon konusundaki endişeler ve de Fed'in faiz politikası güncellemeleri nedeniyle tüm piyasalarda bir baskı var. Şu an tüm piyasaları sallıyorlar ama bu düşüş hareketlerinden sonra yine yükseliş evresi piyasalar adına devam edecek diye düşünüyorum. Bir level sonrasında da global piyasalar adına boğa sezonlarının bitişi, aksine ayı sezonlarına gidiş konusunda konuşacağımız şeyler de olacak. Şimdi önümüzdeki verilerde iki gün sonra A B D enflasyon verileri gelecek. yüzde iki nokta yedi olan enflasyonun yüzde iki nokta dokuz seviyesine yükseleceğine dair beklentiler paylaşılmış. Yani şu anda iki gün sonra gelecek olan A B D enflasyon verisi, ondan sonra da Trump'ın koltuğuna oturması gibi haberlere odaklandı piyasalar. Tabi bunların dışında A B D'nin Rus petrolüne uyguladığı ambargo konusunda ekstra gerginlikler de var. Petrolde ufak ufak bir yükseliş emaresi görüyoruz. Piyasalar adına berbat bir haftalık açılış yapıldığını söyleyebiliriz. Genel trendlerde kısa vadede negatiflik emareleri olduğunu zaten konuşmuştuk değil mi? Ve o negatifliği kısa vade periyot içerisinde tüm piyasalar şu anda hissediyor. Bu kısa vadeli trend içerisinde iç piyasamıza baktığımızda Borsa İstanbul nispeten daha az etkilenir diye bekliyordum. En azından bu hafta içinde piyasalardan ayrışıp globalden ayrışıp daha pozitif olmasını da bekliyordum. O da bugün negatif bir açılış yaptı ve satıcılığı ilerlemeye devam ediyor. A B D piyasalarından Avrupa piyasalarına, kripto para piyasasına kadar, hatta altın piyasalarına varıncaya kadar her yerde düşen ya da yatay giden hareketleri görüyoruz. Nerede yükselişler var? A B D tahvillerinde yükselişler var. Fed'in daha fazla faiz indirimi yapamayacağı konusundaki beklentilere sığınarak tahvillere ciddi bir ilgi gösteriliyor. Hele ki Bank of America gibi aracı kurumların yaptığı keskin söylemlerden sonra faiz indirimleri bitti Amerika'da vesaire gibi söylemlerin sonucunda da piyasalardaki iştahın da azaldığını söyleyebiliriz. Ve bu trend içerisinde önümüzdeki haftaya kadar bu negatif trendleri tamamlayıp pozitife doğru gidişler yeniden başlamalı diye düşünüyorum. İç piyasamız özelinde baktığımızda yeşil görünen tek yer ise dolar T L. Kısa vadeli borçlarımızın arttığı ve dolar tutana sürekli olarak yüksek faiz verdiğimiz dönemlerden geçtik ve şimdi bu nokta itibariyle artık yüksek faiz geliri elde edip Dolar bakiyesini, dolar miktarını artıran yabancının da geliri, kazancı burada kısıtlanacak diye düşünüyorum. Bir süredir konuştuğumuz bir konu zaten bu. Yani aylıktaki faiz getirisi neyse dolar T L'nin de o kadar artması lazım. Faiz geliri elde edenlerin dolar bazında eli en azından boş kalması lazım. Yani burada faizi kazanıp dolar bakiyesini artıranların önüne set çekilmesi lazım. Halihazırda ben o hareketlerin başladığını düşünüyorum. Dolar T L'de ufak ufak artmaya başladı. Kontrollü bir şekilde dolar T L'deki bu yükselen ivme bana göre devam etmeli. Zaten iç piyasa yatırımcıları adına bu yüzden gram altında mesela ons altın düşse dahi gram altın yatırımcıları bakiyesini kendisi muhafaza edecek derken bundan bahsediyordum. Geçen ay özellikle çokça konuştuk. Grafiğe geçtiğimizde şimdi bu durumu bariz bir şekilde gördüğümüz ilk adımları göstereceğim size. Ve elbette tüm piyasaları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Ons altın grafiğine baktığımızda haftalık açılışta yine düşüş gösteren ürünlerden biri oldu ons altın. Düşen fiyat akışını gösterirken burada gram altın tarafına baktığımızda gram altın nispeten kendini korumaya başladı burada. Korumaya başlamasının nedeni gram altın hem ons altından hem de dolar T L'den etkileniyor elbette fiyat açısından. Dolar T L'deki ufaktan yukarıya doğru gidişi de burada görüyoruz. Bahsettiğim şey de aslında gram altın tarafı için buydu. Bu düşen fiyat skalaları içerisinde ons altına daha geniş ölçekte baktığımızda, günlük periyotta baktığımızda olağan dışı bir hareket içerisinde değil. Borsalar daha fazla düşüşte. Kripto para piyasası ekstra düşüşte ve potansiyel olarak altının çok fazla etkilenmesini burada beklememek lazım. Gram altın özelinde ise destek olarak kabul ettiğimiz alandan hala yukarıda. Aralık ayı bu periyotlar içerisinde geçti. yüzde üç, yüzde dört gibi, yüzde dört buçuk gibi bir yukarıda diyebiliriz iki haftalık periyoda göre. Ve darphane altın sertifikası ile arasındaki fark gerçekten kapanmaya başladı. Darphane altın sertifikası otuz nokta altmış beş seviyesinde benim için değerlendirilebilir dediğim bölgeye net bir şekilde girmek üzere olduğu bir alanda kademeli olarak gram altın yerine darphane altın sertifikası alınabileceğini söylediğimiz bir dönem şu anda. Kısa vade zaman dilimi içerisinde para kazandırmıyor ya da bu daha niye düşüyor vesaire gibi bakış açılarına çok takılmadan risk almayı sevmeyen yatırımcı için darphane altın sertifikasında benim uzunca süredir alınmamalı dediğim dönem itibariyle artık alınabilir dediğim döneme geldi. Bu süreç içerisinde yaşanacak zigzag hareketlerde her türlü toplamak bana göre mantıklı. Gram altınla darphane altın sertifikası arasındaki makas çok çok büyük oranda kapandı. Ki bunların arasındaki makas kapandığında gidip fiziki altın almaktansa darphane altın sertifikası almak daha mantıklı oluyor. Çünkü herhangi bir problem yaşamadan darphane altın sertifikasını da fiziki olarak değiştirebiliyorsunuz. Fiziki talep edebiliyorsunuz. Bunun dışında Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da dokuz bin yedi yüz seviyesine yeniden gevşedi. Yani son iki haftalık periyot içerisinde burada zigzag hareketleri devam etti. Ben bu süreç içerisinde global borsadan, kriptodan vesaire bahsederken Borsa İstanbul hepsinden daha geride kaldı. Daha yukarıya doğru hareket etmeli demiştim. Bu hareket bana göre çok cılız kaldı. Ama son bir hafta on gün Günlük süreç içerisinde Borsa İstanbul diğerlerinden daha az düştüğü bir hareket gösteriyor en azından. Hani bardağın dolu tarafından bakmak deriz ya, bir şey kazandırmadı ama en azından çok da ölmedi. Fiyatlar gözüyle bakıyoruz artık. Yani benim gibi en dip seviyelerden Borsa İstanbul'da yatırım yapan yatırımcı bile memnun değilse kimsenin memnun olduğunu düşünmüyorum. Hiç de memnun olmadığım bir trend çiziyor Borsa İstanbul. Bu düşen fiyat skalasında dokuz bin dört yüzlü seviyeleri önümüzdeki süreç içerisinde ben her halükarda koruyacağını düşünüyorum. Belli ölçekte burada kendi adıma ben değerlendirmemi daha önce yaptığımı söyledim. Bu değerlendirmelerime, bu hisselerime, pozisyonlarıma sahip çıkmaya devam edeceğim. Trendin bizi götürdüğü yerde iyi karlarla inmek nasip olur umarım. İşin aslı genel piyasalar adına ilave edebilecek, aslında konuşabilecek son videomuz itibariyle çok fazla bir şey yoktu ama insanlar gerçekten güncelleme bekliyor. Sürekli olarak bana yorumların yazıldığını görüyorum. Yani yeni video görmek isteyenler, özellikle düşen fiyatlar içerisindeyken yalnız hisseden, kendini tedirgin hissedenler yeni video talebinde bulunuyor. Ben bazen anlatacak bir şey olmadığında dahi video yapmaya çalışıyorum ve bu videoları yapmanın nedeni tamamen beklenti içerisinde olan insanlar. Düşen fiyat yapıları içerisinde de her türlü yatırımcının yanında olmaya gayret ediyorum. Elbette güzel kazançların olduğu dönemlerde nasıl buradaysak kötü zamanlarda, kötü giden trendlerde de burada olmaya devam edeceğim. Birbirimize destek olmaya devam edeceğiz. Hepimiz yatırımcıyız. Siz nasıl işlem yapıyorsanız, siz nasıl pozisyonlar alıyorsanız aynen ben de öyle pozisyonlar alıyorum. Siz ne kadar keyifliyseniz ben de o kadar keyifleniyorum. Siz ne kadar can sıkıntısıyla piyasaları takip ediyorsanız ben de aynı can sıkıntısıyla takip ediyorum. Belki de birçoğundan daha fazla can sıkıntısıyla takip ediyorum. Hani büyük başın büyük derdi olur derler ya, herkesin miktarına göre elbette değişen bir şey bu. Kötü giden piyasa koşulları beni de çok memnun etmiyor ki hali hazırda son süreç içerisinde kısa vadede negatif bir görünüm global piyasalar adına olduğuna dair emareleri konuşmuştuk. Bakınız mesela kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin'de ekstra satış baskıları olduğunu görüyoruz. yüzde dörtlerde düşüş var Bitcoin'de bugün. Altcoin'lerde daha fazla düşüşler yaşanıyor. Piyasalarda A B D istihdam verilerinin etkisi ve enflasyon endişeleri devam ediyor. Trump koltuğuna oturana kadar aceleci olmamak lazım fikrimi burada tekrar belirtmek isterim. Bir önceki videoda bunları konuşmuştuk. O videoyu kontrol edin derim. Ve bunlara ilave olarak petrolde bir yükseliş gayreti var. Bu da piyasalara endişe yaratan ilave bir etmen. Katıl yayınında bu konuya değinmiştik. Petrol yetmiş sekiz dolar seviyesini zorlamaya başladı. Bu alanın aşılması tüm piyasalar adına yine tedirginliği artıracak bir durum. Piyasalarda negatifliğe emare veren hareketler olduğu için pozisyon ağırlıklarımı azalttığımdan bahsettim. Riskli pozisyonlarımı kapattığımı anlattım. Katıl sohbetlerinde bu konuyu biraz daha detaylı konuşup üstünde durduk aslında. Haftalık canlı yayınlarımıza, katıl sohbetlerimize ulaşmak isteyenler bize katılabilir dostlar. Esasen son hareketlerden sonra yatırımcıların çok da mutlu olduğunu düşünmüyorum kripto para piyasasında. Yani önemli eşiklerin altında kalan bir Bitcoin var.
dört saatlik periyotta kapanışın gelmesi, doksan bir beş yüz seviyesinin altında kapanışın gelmesi de yine endişe verici bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda bu hareket daha yeni gerçekleşti. doksan bir beş yüz seviyesinin üzerinde tutunması Bitcoin'i daha sert bir düşüşten engelleyecek bir hareket olabilir. Ama benim bu süreç içerisinde şöyle bir düşüncem vardı. Fiyat yukarıya ya da aşağıya nereye gittiğine bakmaksızın yeni alımlar yapmayacağım. Riskli pozisyonlarımı azaltacağım. Hatta pozisyonlarımı da azaltacağım. Bu süreci ve Trump'ın koltuğuna oturduktan sonra trendlerin görünümünü izleyerek ve yeniden pozitifliğe doğru bir gidiş olduğunu görerek yeniden ağırlığımı artırma konusunda kararlar vereceğim demiştim. Ben hala o noktadayım. Teknik analiz bize yüzde yüz gerçeği verecek diye bir kaide yok ama bir fikir veriyor en azından. Yani şimdi burada doksan bir beş yüz seviyesi altında kapanış geldikten sonra yukarıya doğru yeniden hareket etmeyecek diye bir garanti yok. Ama ben kendi adıma takip ettiğim trende sadık kalacağım. Çünkü buradaki kapanışların gelmesi seksen altı bin dolar seviyesine doğru gidişin kapısını açan bir hareket olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir riskli durum varsa alacağım aksiyonları da buna göre belirlemem gerekir. Şöyle bir durum da var aslında. Bakın S and P grafiğine baktığımızda A B D tarafında tam desteğin üzerine gelmiş bir S and P var. S and P bu destek seviyesini kırmasıyla global piyasalarda daha fazla düşüşleri görebileceğimiz bir hareket alanı da yaratır. Coin'in de doksan bir beş yüz seviyesini ihlal ettiği bir periyot içerisinde olması beni şu anda rahatsız ediyor. Bakınız Tether dominansı da kritik seviyelerin üzerine doğru yeniden çıkmaya başladı. Bu alanları aslında daha önce de test etmişti. Ama bu dört altmış üç seviyesinin üzerine atması, beş yirmi dörtlü seviyeleri yeniden test etmesi ihtimali dahilinde hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde biraz daha düşüşleri görmemiz muhtemel. Önümüzdeki hafta bu negatif trendleri tamamlayıp yeniden pozitife giden bir akışı konuşabileceğimizi de düşünüyorum. Buna göre kendi adıma aksiyonlar almaya gayret edeceğim. Bakın mesela altcoin'lerde durum daha kötü. Ethereum bulunduğu alan içerisinde üç bin dört yüz kırk bir seviyesini yeniden terk etmesiyle, hatta şurayı bir destek alanı olarak kabul etmiştik. Bu alanı bariz bir şekilde terk etti Ethereum. Buradaki terk edişle birlikte Bitcoin'e nazaran daha sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. yüzde yedilerde şu anda Ethereum'da bir düşüş var ki bunların arasında en az düşen aslında Bitcoin oldu. Benim geçen hafta ağırlıklarımı azaltma, risklerimi azaltma adına uyguladığım adım kendi adıma risklerden kaçma, potansiyel zararlardan korunma adına da bir fırsat verdik ki potansiyel zararlardan korunmak derken bütün pozisyonlarımın tamamını tasfiye etmek gibi bir fikir içerisinde hiçbir zaman olmuyorum. Çünkü uzun vadeli beklentilere göre yapılan, daha önce alınan, güzel karlılıkları olan pozisyonlarda pozisyonlarımı da elimde her zaman tutmak istiyorum. Çünkü piyasa yüzde yüz bizim istediğimiz gibi her zaman hareket etmiyor. Benim düşecek dediğim yerde yükselebilir, yükselecek dediğim yerde düşebilir. İnsanız yani biz de.
Her attığımız adım yüzde yüz gerçekleşecek diye bir kaide yok. İşte bu düşünceleri baz alarak uzun vadeli yatırımlarda her zaman belli ölçekte portföyümü muhafaza etmeye gayret ederim. Çünkü benim doğrum en doğru, ben asla yanılmayacağım gibi bir düşünce yapısı içerisinde olursam ben de çok büyük zararlarla karşı karşıya kalırım. Temel analiz ve teknik analiz bana belli ölçüde yol gösterip potansiyel zararlardan kaçınma, fırsatlar olduğunda da bu fırsatları yakalama konusunda iyi fikirler verdiğini de söylemek lazım. Takip ettiğimiz destek direnç seviyelerinin de iyi çalıştığını kabul etmek lazım. İşin özetinde kripto para piyasası adına şu trend içerisinde konuşacak çokça bir şey yok. Az önce de anlattığım gibi yani yatırımcıların mutsuz olduğu, piyasaların düştüğü, herkesin canının sıkıldığı süreçler içerisinde sırf insanlar güncelleme istiyor diye, video istiyor diye video yapmaya gayret ediyorum. Bugünkü videodaki benim ana gündemim de aslında bu. Velhasıl işin özetinde kripto para piyasası adına konuşacak çok fazla bir şey yok. Bitcoin önemli bölgeleri kaybetti. Ethereum önemli alanları kaybetti. Geçen hafta zaten bu alanların riskinden ve uzun süredir konuşmadığımız, uzun süredir hiç negatif emare kelimesini, cümlesini kullanmadığım detayını da hatırlatmak isterim. Geçen hafta bu negatif emareler görülmeye başlandı ifadelerim sonrası kendi adıma ben risklerimi azaltma imkanı buldum. Ama bu süreç içerisinde yatırımcı hiç kıpırdamamış da olabilir, zararda bekliyor da olabilir. Onlar da kendini yalnız hissetmesin istiyorum. Ben her daim burada olacağım. Her düşüşte, yükselişte video yapmaya devam edeceğim. Daha iyi trendleri, daha güzel yükselen hareketleri hep birlikte göreceğiz. Bu düşen hareketler nihai bir düşüş trendinin başlangıcı da değil bana göre. Tarih vermek çok doğru olmasa da bir haftalık belki bir süreç içerisinden geçtikten sonra bu düşen hareketler tamamlandığında belki yeniden yükselen hareketleri izlemeye başlayacağız. Ben de ilave alımlar yapmaya başlayacağım ama daha aşağıdan, ama Trump koltuğa oturduktan sonra belki biraz daha yukarıdan ilave alımlar yapacağım. İlave alımlar derken neyden bahsediyorum? Geçen hafta ağırlıklarımı azalttığım, kenardaki nakitimi arttırdığım bakiye ile yapacağım bunu. Uzun vadeli yatırımcılar da hiç enseyi karartmasın. Güzel trendleri de hep birlikte göreceğiz. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.